Stay in the trap, get racks every day. She fuck with me now, I told her to lay. My hook in the water, she liking my bait. Ain't saving a hoe, I don't wear a cape. You beef with me, don't think you ever safe. I hop in the foreign and drive like a race. We sippin' the Henny, I don't need a chase. We dodging the feds, ain't catching no case. I stay in the trap, get racks every day. She fuck with me now, I told her to lay. My hook in the water, she liking my bait. Ain't saving a hoe, I don't wear a cape. You beef with me, don't think you ever safe. I hop in the foreign and drive like a race. We sippin' the Henny, I don't need a chase. We dodging the feds, ain't catching no case. I sky on blue hundreds always make my day. I slide on your block, I hop on my sleigh. I pray to God I make it home to the day. Cops tryna get me and lock me away. You act like you tough, what you tryna portray? I fuck a girl out, but she wanna stay. Since we lost the car, you gotta take care of Tay. I ask for him back every time that I pray. My crew pull up deep just like a parade. These niggas is bugs, I go get my.
Onurumuzu yere serdin. Onu korumaya yemin etmiştin.
Onurun toprağa lekeliyor.
Hepinize merhaba arkadaşlar, selamlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir, umarım keyifler de yerindedir. Jungle set deneyecektim. Karşı takım first pick'ten çekti abi. Dereceli maçtayız. Master 60 puandayız. Grandmaster olmamıza son 3 maç falan kaldı. Zed'imiz var güzel, Lulu'muz var çok iyi. ADC'miz Kate bayağı iyi. Karşının da şampiyonlarından Pantheon ve Sett'i güzel olarak görüyorum. Jungle'a Lee Sin banlanmış kanka, tamam mı? Fiora alma ihtimalimiz var. Jayce alma ihtimalimiz var. Fiora çekiyorum.
Büyük bir rakibe hasret kaldım.
Güzel. Smite'ı değişmesi lazım. Değişti, güzel. Rünleri falan zaten ekrana koyarım ben. Şimdi arkadaşlar jungle'da Fiora güçlü. Biz low elo'da da oynamıyoruz. Master 60 puandayız. Yani meta'ya uymamız gereken bir elo'dayız. Grandmaster olacağız. Bu zamana kadar bu sezon oyunu hiç oynamıyordum. Hani hiç girmiyordum. Cidden hiç girmiyordum video ve yayın dışında. Metin 2 oynuyordum sürekli. Metin 2'yi bırakma kararı aldım. Tamamıyla komple sildim, bıraktım. Wild Rift'te comeback diyoruz da bu nasıl eşleştirme oğlum? Oha lan, 3 tane zümrüt attı lan. Grandmaster olma maçlarındayız. Harbi saçmaladı ama bu sefer oyun. 3 tane zümrüt pire giriyor. <laughs> Pirelerin üstünde elo atıyor. Mesela 3 arkadaş, bunların 3'ü de zümrüt ama pire, yani sola girenler Diamond ve Master. Çok ilginç bir matchup eşleştirmesi. Neyse. Videomuzun başında arkadaşlar like tuşuna abanırsak çok sevinirim. Hala kanala abone değilsek 2 saniyenizi ayırıp abone olursanız bana yeteri kadar destek vermiş oluyorsunuz zaten kanala abone olarak. Şimdiden abone olanlara çok teşekkür ediyorum. Adamın dibisiniz, eyvallah. Şimdi buraya ward gelecek mi diye bekliyoruz ama gelmeyecek.
Derhal.
Çok geç kaldılar.
Şöyle bir hızlı hızlı ormanımızdan başlayalım abi. <clears throat> Şöyle.
Keskin kılıç, keskin zeka ister.
Hemen E'yi açtım. Şurayı kilitledim.
Ölmeye hazırlan.
<clears throat> Fiora'nın sevdiğim tarafı ormanı hızlı dönüyor bu arada ya.
Göz açıp kapayana kadar.
Yani o yüzden jungle'da zaten kullanıyoruz ya. Niye bir anda jungle metası Fiora'ya döndü hiç bilmiyorum ama yani iş yapıyor.
Küstah köylüler.
Yüksek elo'da oyun kazandırıyor ki low elo'da daha kolay kazandırır. Hatta dün bir maç oynadım canlı yayında. Canlı yayın tekrarını Twitch'e bıraktım. Twitch'ten yayınlarıma katılıp yayın tekrarlarını da izleyebilirsiniz. 16-0 mı ne oynamıştık dün canlı yayında, izleyenler zaten bilir. Buraya ward gelmiş.
Ölmeye hazırlan.
Ashe Lux yapıyorlar.
Senden hoşlandım. Seni öldürmek hiç hoş olmayacak.
Bak bak nasıl rahat rahat vuruyor bu ne oğlum? Flash attı. Hemen nasıl cezalandırdık? Takım güzel oynuyor.
Onları kılıçtan geçir.
<clears throat> Helal.
Göz açıp kapayana kadar.
Ay, outplay oldum.
Küstah köylüler. Derhal.
Onun da flash'ını aldık ya. Çok kötü oldu. Çok kötü oldu çünkü <clears throat> timinglerimiz çok kötü ya.
Göz açıp kapayana kadar.
Aslında bayağı güzel oynadık. Cait'in attığı flash biraz saçmaydı.
Karşılık vermeye cüret edemezler.
Hala Lux buradan darlıyor. Oradan minyon kaybettin ki sen. Ashe de geldi base atıp.
Derhal.
Oha oğlum, Pantheon benim maviyi çalmış ya. Pantheon benim maviyi çalıp buraya nasıl yetişmiş diyeceğim.
Küstah köylüler.
Pantheon çünkü yengeci almamış. Yengeci set aldı. Bu nasıl oyun oğlum? Pantheon yengeci alıp mavi alıp oraya yetişmesi imkansız. Nasıl yetişmiş?
Göz açıp kapayana kadar.
Yengeci almamış. Yengeci de set aldı. Evet. Çok güzel maç bu arada. <clears throat> Oha ya.
Derhal.
NT de. Bu şansla biz çok yaşamayız ha.
Ve Karşılık vermeye cüret edemezler.
O kaçar ya. Neyse bir kill aldık.
Tüm gücümle vuruyorum.
Güzel. Riven 2-0 oldu lan koridorda. Sett beklenildiği kadar güçlü çıkmadı galiba. Vallahi kim Sett alsa dayak yiyor. Ben dedim, Discord'da konuşuyorduk.
Ölmeye hazırlan.
Dedim arkadaşlar Sett'e bu kadar çok güveniyorsunuz ama bence dedim mobilde beklenilen kadar güçlü olmayabilir.
Göz açıp kapayana kadar.
Ya ben dün videosunu çektim. Güçlü ama herkesin elinde güçlü olacağını düşünmüyorum açıkçası o hero'nun. Çünkü zordu.
Sen buna zorluk mu diyorsun?
Bir de öğrenilmesi lazım. Nasıl örnek vereyim? Jayce gibi. Jayce çıktı mesela, kimse oynamıyor. Sonra bir iki kişi hero'yu gösterdi.
Şimşek gibi saldır, ölümcül ol.
Şak meta. Ya ben burada Herald'da oynayacağım da.
Tüm gücümle vuruyorum.
Bunlar ne yapıyor? Öldü. Lux çok iyi takip ediyor. Ultiyi gördünüz mü Lux'ın? Ben gördüm. Pantheon geldi buraya. Çok kötü oynadı Pantheon.
Derhal.
Şu mavi alayım.
Ölmeye hazırlan.
Maviden can alalım abi.
Tüm gücümle vuruyorum.
Smite atmayacağım. Herald'da oynayacağım çünkü. Pantheon aşağı gitti. Oğlum bunu nereye çektin sen?
Şimşek gibi saldır, ölümcül ol.
Ya Riven sen bunu nereye çektin babacım?
Keskin kılıç, keskin zeka ister.
Direkt sete gank abi. Orası gitti. Buraya ilk kule kule kule.
Göz açıp kapayana kadar.
Bu dragonun hiçbir önemi yok. Buraya aç kanka sen, ben gidiyorum.
Keskin kılıç, keskin zeka ister. Ölmeye hazırlan.
Güzel. Bu dragonu verip ilk kule aldık. Bayağı bir word. Bu hareket hızı ejderini zaten kimse kullanmıyor.
Sen buna zorluk mu diyorsun?
Almıyor da.
Şimdi base'leyelim. 3200 gold'umuz var. Şöyle yapalım. Güzel, şu an oyunu bir tık üstümüze yıktık. Bunun sebebi Riven'ın koridorda çok üstün olması.
İsabetli.
Maşallah dediğimiz yine bir gün yaşamıyor abi. Büyü direnci ayakkabısı alalım. Şunu da bitirelim. Şu an okeyiz.
Tüm gücümle vuruyorum.
Baya baya hatta. 3-0 Pantheon var. Bu Pantheon artık Riot'un nerflemesi gerektiğini düşünüyorum. Aylardır
Karşılık vermeye cüret edemezler.
güçlü kaldı hero ya. Hatta ta e-spor turnuvalarından bugüne Pantheon meta kaldı jungle'da.
Göz açıp kapayana kadar.
Artık çıkarın onu metadan da. Yani. <clears throat>
Gardını al.
Ya buraya da gank atılmıyor ki abi. Çok CC slow'ları var ya. Lux CC, E'si slow. Şunun rahatlığına bak.
Derhal.
Nereye geliyorsun sen böyle? Güzel. Bu Ashe mal ya. Ya üstüme gelip gelip duruyor. Ne bu özgüven?
Tüm gücümle vuruyorum. Gardını al.
Güzel. Sett iğrenç oynuyor ya.
Derhal.
Pantheon aşağı gitmiş. <clears throat> Sen mi ben mi lan oğlum? Hayırdır lan? Ah be, Riven düştü ya.
Derhal.
Ultim dönüyor. Bunu keserim de gelecek mi? Nereye gitti lan? Yok, gelmeyecek. Aha.
Dene bakalım. Sen buna zorluk mu diyorsun?
6-0'ım ya. Bir shutdown verirsem benden shutdown alan adam zengin olacak ve biz hala oyunu garantilemedik.
Ama bu dövüş
0-3 ADC'miz var bu oyunda.
göz açıp kapayana kadar.
Direkt abi gecenin kıyısına gidiyorum. Karşıda Veigar, Lux ve Pantheon olduğu için gecenin kıyısı CC'leri engelliyor. Pantheon'un stun'ından, Veigar'ın stun'ından, Lux'ın stun'ından gecenin kıyısı bizi korur. Sonra da bir tane Sterak mahvolmuş çeker.
Usta köylüler.
Tanklaşmamızı falan da Sterak'tan hallederiz.
Sen buna zorluk mu diyorsun?
7-1 Pantheon oldu. Kime dalacağız burada şimdi biz?
Tek yedim lan. Zed nasıl tek atamıyorsun baba sen ya? Yok arkadaşlar, eksik miyiz biz? Ne oluyor ben anlamadım ki. 975 gold aldı Pantheon benden. Niye takım ölüp ölüp duruyor anlamıyorum ya. 0.5 set 0.3 ADC var oğlum karşıda, nasıl fight kaybediyoruz biz? İkinci Dragon da gitti.
İsabetli ve zarif.
TP alacaktım da hiç gerek yok, oraya oynanmaz. Riven da yok. Yani baba, zümrüt olduğunuzu buram buram zümrütüz diye bağırıyorsunuz böyle oyun oynamaktan.
Onları kılıçtan geçir.
Yoksa şu oyun şu an rakip takımın FF'lemesi gereken bir oyundu. Ben bu kadar jungle'da üstünken Fiora ile özellikle.
Tüm gücümle vuruyorum.
Oyunun bitmesi gerekiyordu. Zed ulti atmayı bilmiyor. Elosu düşük. Çocuk Zed'i beceremiyor. Attığı ultilerin 10'undan 6'sı boşa gidiyor. Nereye gidiyorsun kanka sen?
Ölmeye hazırlan.
Karşı da kötü ama bizimkilere laf atıyorum ama.
Ne kaba bir dövüş tarzı. Onları kılıçtan geçir. Keskin kılıç, keskin zeka ister.
Dur bakalım taşıyabileceğiz miyiz ya? Taşıyabileceğiz miyiz? <laughs> Taşıyabileceğiz miyiz? Evet. Bu flash atacak. Adamın yürümesinden flash atacağını anladım bu arada.
Göz açıp kapayana kadar. Ölmeye hazırlan.
Oha ya. Ya kanka sürekli eksiyiz ama biz oğlum, oynayın şu oyunu ya. Ya Ashe'i kestim burada, Lux'ı kestim, Veigar geldi, Pantheon geldi, seti zaten düşürdüm ben. Hepsi burada kanka, ne yapıyorsunuz oğlum? Aa, acayip tilt oldum ha. Bak flame atmaya falan başladım şu an. Böyle oyun mu oynanır ya? LOL lan bu. Fight giriyoruz, Riven yok, Ashe yok, o yok, bu yok. La siz 3 pire giriyorsunuz kanka. Konuşsanız da mikrofonunuz mu yok? Discord'da mı değilsiniz? Discord'da olmadan 3 pire mi giriyorsunuz?
Tüm gücümle vuruyorum.
Ben anlamadım ki. Koridorda 2-0 başlayan Riven 2-4'e gelmiş. 2-5 ADC'miz var. Bu ne oğlum? Siz nasıl oyun oynuyorsunuz? Ya da eşleştirme mi sıkıntılı?
Karşılık vermeye cüret edemezler.
Bana böyle takım gelmesi doğal mı? Allah'ım ya.
Onları kılıçtan geçirir.
Ölmedi ya.
Kalmamalı.
Vallahi bu takıma kaybetmek müstahak da. Orada Ashe ölseydi benim ultim patlayacaktı. Patlayan ultiden HP alıp devam edecektim. Daha iğrenç takım denk gelemez ya dereceli de. Vallahi bak. Yani gerçekten daha iğrenç bir takıma denk düşemezdim galiba ya. Sterak alalım.
Göz açıp kapayana kadar.
18-19. Yeniliyoruz şu an. Skorda da yeniliyoruz. Hey be. 1-6 set var adamlarda. 1-5 ADC'leri var. Kötüler vs kötüler kanka.
Karşılık vermeye cüret edemezler.
Kim daha kötü oynarsa o kaybetsin.
Derhal. Küstah köylüler.
Bizimkiler de totem tarayıcı da yok. Bir bende var. Rakip takım da full totemli oynuyor.
Keskin kılıç, keskin zeka ister.
Bu adamın düşmesi gerekiyor midde artık. Çok ileride oynuyor. Ben anlamıyorum ya. Mesela şu ADC'nin böyle bir hareket yapamaması lazım midde. Yanında support yokken. <clears throat> Dragon çıktı, Z base attı. Adamlar başlarsa alırlar şu an.
Göz açıp kapayana kadar.
Alacaklar bu Dragon'u da. Güzel, burada fight çıkmış. Kazandık mı burayı?
Sen buna zorluk mu diyorsun?
Ne oldu? Kazandık mı? Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim. Kate'in ultisi dururken kazandık. Pushlasanız adamlardan sadece Pantheon ayakta. İki kuleyi de tutamaz. Zed aşağıdan. Bir tanesini açacağız yani.
Küstah köylüler. Sen buna zorluk mu diyorsun?
Güzel oynadın Zed bu sefer, helal. Zed'den beklenen hareketleri görüyoruz artık.
Son fight'ta takım oyunu topladı bu arada. Helal lan. Dakika 15'e kadar beklediniz beklediniz. Dakika 15'te oynayasınız tuttu ama şunlar mantıksız hareketler bak. Nice ulti kanka.
İsabetli ve
Koridorda Riven'la 2-0 başlayıp 1.5K 1K gold farkı atıp 6 kere ölmek nedir biliyor musun? Hani senin karşındaki Sett oyunu bilmiyor.
göz açıp kapayana kadar.
Sıfır böyle adam. Bu adam oyunla alakası yok. Sen salağı 2 kere kesmişsin. 2-0 başlamışsın. Sen de salaksın. 6 kere ölmek ne oğlum? 2-0 başlayıp. Bilmiyorsun oyunu demek. Kötüler yani. <clears throat>
Keskin kılıç, keskin zeka ister.
Flash attı lan çocuk. <laughs>
Karşılık vermeye cüret edemezler. Dene bakalım.
Oğlum oha. Kazanmamız gerekiyor. Bayağı oyaladım ben. Her şeylerini bana attılar.
Yolda bile
Güzel. Bitti mi oyun?
tüm gücümle vuruyorum.
Oğlum daha ne yapayım ben taşımak için? Bitti. Yani bir Fiora maksimumunu gördük arkadaşlar. Fiora'nın maksimumu bu. Geri düşen bir takımda Fiora maksimum bu kadar. Ama bayağı iyiydi. Şöyle bir bakalım. 61 puan olduk. 13-13 veriyor. 4 maç daha kazanırsam Grandmaster'ım. MVP oldum. 29K vurmuşum. Oha oğlum, Z de güzel vurmuş. 22 en azından az çok var yani vurmuş. 16 fight'a katılmışım. Lulu 17 fight'a katılmış. Güzel. De çok kötüydü takım. Bu Zümrüt bak, 3 Zümrüt var. 3 Zümrüt'ün ikisi kötü oynadı. Eşleştirme çok saçma. Bu adamlarla denk değiliz kanka biz. Dün yayında oynadığım maçlarda şu şekilde 16'ya 0 bir Fiora'mız var. Bunlar da dün yayında oynandı. Neyse. İzleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Videonun burasına kadar hala bir like atıp kanala abone olmadıysan ayıp ediyorsun kanka. Bir abone ol, 2 saniyeni alır zaten. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.